Hmm, merhaba arkadaşlar. O ben de bayağı diklenmişim lan. Ah, şurada yatayım. Otur yatayım diyorum, oturayım. Evet. Dur bakalım. Ha, cızırtı oldu biraz. Şöyle yapalım. Ha, evet. Ha. Aa, çiçeği aldım lan, ne gerek var? yüz altmış iki. Canım dost. yüz yetmiş sekiz. Şimdi Chester'ı bulabilecek miyiz? Hala bulamayacağız bence. Tavşanlar falan var. Yemişlerin hepsini alayım. Chester'ı bulursam bu yemişleri sökerim bak. Söz. Onu al. Ee, şunu takayım ben ya. Daha iyi olur. Şu köşeyi açmamışım. Hı, açtım. Hemen gece oldu zaten ya. on beş tane yemiş var. Gel gel. Lan vur. Lan ah. Ne güzel kurmuş. Gel gel. Ulan şaka yapıp durma. Hı. Ee, bu karanlıkta ben nasıl göreceğim bu ya? Ekran çok karanlık ya. Hı. Siz görürseniz not düşün ya şu saniyede Chester'ı gö-, kavurma elinde de. Acaba büyük patron çıkar mı? Şunu da gördük. Lan dur. Hı. Ha, mermer zırh yapabiliriz bak. Mermer kaynağı burada. Ups, biraz aşağı in. Dur şunu al. Ya bu Chester arı kovanları orada çıkmıyor muydu ya? Burada bir yerde olması lazım. Bak ses. Evet, arı kovanı. Yol ağzında çıkar. Ah, dur bir saniye. Burada yok. Şunun arkasında mısın?
Dur şöyle aşağı ineyim. Burada da yolu var. Yol ağızlarında, arı kovanlarının yakınında. Tet tet tet. Tet tet. Ama ve lakin. Merhaba. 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 İyi günler, iyi günler. Dur. Ha. Sen, sen gel bakayım. Yürü yürü. Ah, mermeri kırdık. Gel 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 gel. Gece vakti yaptığım iş iş değil ama yani gece vakti iş mi bu yani? Dur geliyor değil mi peşimde o? Dur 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 canış koy dur. Açlıktan öleceğim bu sefer. Şunu ye. Şunu ye. Lan şu gece karanlığında Chester'ı görebilir miyiz acaba? Yine geldik gideceğimize. Lan! Bir şey oldu. Aa. Şey neredesin? Seken arkadaş. Seken diyorum. Duvar kıran. Ağaç çıkan. Ha yüz bir. Ha! Yine geçtik. Biraz da şöyle gezelim. Gece de bari boş durmayalım ya. Ne yapacağım boş durup? Zaten peşimde mi? Nerede belli değil. Neydi belirsiz hayvan. Burada yok. Hmm. Şimdi bu hayvanı alıp yukarı doğru çıksam. Çok küçükmüş lan burası. Ben daha büyük zannediyorum. Yol ağzından arı kovanları orası. Tamam burada da yok. Şimdi bir tane daha. Gece sap toplarım madem. otuza çıkarttık. Sap saman. Heh. Heh, buradan yürümüş o.
Bir saniye. yirmi üçüncü giymiş. Ee, şey, e, bu ş-, koşan adam nerede? Koşan arkadaş. Map'te gözükmüyor mu? Map'te de gözükmüyor ya. Kaybettik adamı. Chester. Chester sapı nerede? O da yok değil mi? Chester sapı da yok. Abi ne talihsizlik ya. O da yok. Şu an map'e bakıyorum her tarafına da. Şuradan biraz daha aşağı ineceğiz. Evet. Yok. Chester yok. Yani yeri değişmiş. Ya da bu map'te yok. Ama üç yüz gün geçireceğim ben burada ya. Nasıl olacak o iş? Kış da gidiyor gibi ha. Şşt. Tam boss, e, zamanı bu. Hay. Ulan! Bir saniye, bir dakika. Hemen üşüme ya. Isın. yüz otuz beş, iki yüz. Space. Hadi gel şöyle biraz. Ha, çok ısındık. Şey saldıran nerede ya? Saldıran kardeş. Atakır kardeş. Ruhlara mı öldün yoksa sen? Sakın bana öldüm deme ya. Çok lazımsın bana. Çıkış biletim benim. Çıkış biletim. O arı kovanlarını kim yıkacak? Sen yıkacaksın tabi. Neredesin lan? Hah. Tamam. Bak buradan geçmişsin belli. Yerine mi döndü acaba? Bakayım. Ha, buradaymış. Lan ne haber? Burada duramam. Hop! Buradayım.
Heh. Aferin. Lan dur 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 gel gel. Şşt. Lan dur gel şimdi. Hı. Aferin. Dur gece olacak. Dur dur gel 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 gel. Dur, dur. Ya gitme oraya işte. Ya. Ula oha. Hayvan. Bizi bana bana. Çok teşekkür ederim. Yıktığın her orman için. Şu, şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru alalım. Şu ta ben şu tarafa diyorum. Heh. Aynen. Şöyle biraz daha. Hay bana vur. Ulan hayvan. Kaç vuruyorsun sen ya? Ya gelmişiz ya. Gel gel. Gel gel bu tarafa. Hay lan. Lütfen bana. Öleceğim lan. Senin yüzünden öleceğim şimdi. Takıldı. Neredeyiz lan? Ah dur lan. Öl. Dur dur geldim. Geldim. Şekerparem geldim. Böyle miydi lan? Böyleydi. Şuraya gidemedin ya. Açlıktan öleceğim diyor ya. Ha. Oraya kadar çıkar sonra geri dön. Odaya gel. Bir dakika bir daha deneyeyim şu balta işini. Kozalak. Ha oldu. Demin, deminkiler niye olmamış la? Deminkiler yok. Bundan önceki bölümde.
elli sekiz nasıl yüz yetmişti ya. Ben bol bol da uyuyacağım galiba. Ee, tamam tamam şekerim. O karnı da aç. Tamam, gündüz vakti gidiyoruz ya. Yine şeyle gideriz. Dur bakayım. Şurası bir şey olmaz. Chester yok. Burada da Chester yok. Açmadığım yer yok. Artık dünyayı gezerken bulurum diye düşünüyorum. Burada da arı kovanları yok. Tek arı kovanların olduğu yer burası. Chester'ın burada olması lazım. Ama yok. Neyse, aşağı nereden inecektim lan ben? Mezarlıklar. Burası değil. Burası değil. Ha, şurayı kıracağım. Tamam. Tamam. Bunu da halledeceğiz. Bir saniye. Hop. Hadi bakalım. Kürek nerede? Kürek. Bu daha iyi. Şapka yükseliyor. Açtık yüz beş. Eve kadar dayanırız. Ee, şu var. Gece koşsam mı acaba? Gece göremem şimdi önümü ya. Hmm. Diğer gece koşarım ama. Hala soğuk bir akşamdayız. Ya onu alıp al gidecektim oraya ya. Üf, olmadı. Hiç olmadı. Hadi lan. Ne kadar var? Dördüncü ne ya? altmış dokuz. Hmm. otuz dokuz. Hala kar yağıyor. Hala bak. Ses düşüyor, düşüyor, düşüyor. Karlar düşüyor. Boss var. İnşallah evin orada boss değildir ya. Kazık yok çünkü, yeterince kazık olsa. Tamam lan, açsın, açsın anladık. Kaç? yetmiş yedi, elli dört. Canın daha az lan. Heh. İtalyan seni. Canın daha az. Neyse, bir daha canım doldurup geleceğim buraya. Abi kış vakti nasıl çıkabiliyorsunuz? Lan! Şerefsiz lan! Ha, ha! Ya! Allah kahretmesin.
Neyse ara veriyoruz. Başka zaman e, yine devam ederiz. Diğer bölümde görüşmek üzere.